Sqadii ile böyle tozu dumana katmayalı çok uzun zaman oldu. 55 tane kill almışız. 75 lan 20 tane kill almamız lazım. SC'leri bastık. Bir saatte herhalde 20 kişi öldürürüz yani. O kadar da değil diyoruz. Ne yapacağız? Mecbur gariban farm slotlarında kasmaya <laughs> çalışan kardeşlerle acık şey yapacağız yani. Ne yapayım oğlum, 3 bilgisayar orada takıldım, burada takıldım, para kasmaya çalıştım. Olmayınca olmuyor. O zaman bu kutuyu kıracağız, para kazanacağız. Bir tanesi radara yakalandı. Tak! Tak! Hadi adamım, hadi karşılık ver dostum. Verdi lan. Valla kalkan malkan da taktı ha. Oğlum bu adam bizi öldürür lan. Ona hiç tahmin ettiğim gibi olmadı ha. Gel lan hadi. Dostum sen niye ölmüyorsun ya? Seni de öldüremiyoruz. Bekle lan, kritiği bekle, kritiği. Hadi at bir şey. Uş. Woohoo. Wow. Ha, yalandandı. Tamam. Ama gideceğim. Battle Press bu kadar dayanabiliyor mu ya? Çok sakıncalı bir durum. Eyvah eyvah. <laughs> Lan çık. Çık. Öldüm ya lan. Oğlum Battle Press mi oynasak ne yapsak? Bak ölmüyor adam ha. X Damions. X Damions. Gördüm bizi X Damions. Geliyorum X Damions. Dur lan, nereye gittin o? Aa, tohum attı lan. Bütün heyecanım da kursağımda bıraktı ya. Bir tane adam öldüremedim ha. 49 dakika kaldı lan. Aha. Aslan Proid. Adam da tam şeyi gözü bastı. Tak. Bir tane vurdum ona vallahi. Yapacak bir şey yok. Hemen şu vatandaşa koşuyoruz. Punky. Punky Punky ben geldim kanka. Hadi bakalım. Odri meydan. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Geri çık, geri çık, geri çık. Geri çık. Şimdi atak zamanı. Oo yok, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Hop. Hop. Şimdi, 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 şimdi vuruyoruz.
Vur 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 vur. Öl artık be adam, öl. Ha süpersin ya. Ama ölmelisin artık yani. Yeter. Aylay Pink geliyorum. Aylay görmedin bizi. Görmedin bizi. Oğlum Diviner'a vuruyormuşum ya. Bütün skill'leri Diviner'a vurdum ya la. Ya öf, öldüm ya. Kaç. Kaç. Keleş müzeyyen mi? Keleş müzeyyen. Ölümlerden ölüm beğen diyecektim. Kaçtın. Burjuva. O zaman sana girdik hacı. O zaman sana girdik hacı. Kaç da göreyim. Gerçi kaçarsın la sen. Canın da inmiyor senin la. Nasıl bir modelsin sen? Öl la. Ana. Hadi. Bence öleceksin, zorlama. Heh. Oğlum bana dön işte, böyle dön. Bana dön. Heh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Asla kaçamayacaksın. Asla. Oo, oo, oo. Aa. Ulan ben de o... Ben onu ne zaman basmışım ya? Puh. Ulan inatla kovalıyorum seni. Gel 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 gel. Bu dönerse var ya beni öldürür ha. Aha döndü. Ama hesap... Aha öldüm. Vay arkadaş, tek attı gibi bir şey ya. Punki gel lan. Gel Punki gel gel. Seni hazır burada yakalamışız kardeşim. Ha! Delik deşik ederim seni vallahi. Bir şekilde kasacağız bu Battle Point'ten şeyi, görevi. Adam tek başına öldürüyor ya la. O zaman yaratığa yardım edelim değil mi biraz? Ha? Edelim mi yaratığa biraz yardım? Abi şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın ya? Hadi bakalım. Grimes. Vallahi yaratık da vuruyor. Biz de vuruyoruz. Ölmüyor. Öl lan. Aa, dur. Bir saniye. Dur lan. Oğlum adama bak la. Ana. Ne çeşit manyak çıktın sen. Bu da bir asas herhalde. Bu ne kadar demeç yiyor? Ulan bunu da mı öldüremeyeceğiz? Vallahi bunu da öldüremeyeceğiz ha. Gel la. Ha vuruyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim? Sen mi ben mi? <laughs> Tek başına undead kesiyorsun. Öyle mi? O zaman öl. Öl lan. Adamsın. Aa, XP öldü lan adam. Puh.
Burada büyük bir kapışma olacak dostlar. Burada şu Priest'i indireceğim. İlk hedefimiz Priest. Bu Priest ölmezse bak sen muhabbete. Vallahi da ölmedi gibi ha. Hadi lan. Lan kilitlendim. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aa nasıl ölmedi lan o? Allah Allah. Uza. Biz yapacağımızı yaptık, uza. Tamam gel lan. Audrey meydan hala mı yaratık kesiyorsun? Tamam. Hunter Prime. Hunter Prime. Audrey meydan Hunter. Hadi be ölüyordun lan. Bak şimdi kritik geliyor Hunter. Hayır. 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 Kaç. Hah. Hunter şimdi gel adamım hadi. Aha da gittin Hunter. Ne olacaktı? Ha? Ne olacaktı? Dayanacak mıydın? Nasla dayanamazsın. Şuradan kaçmam lazım artık. Hadi bakalım. Gel la Priest. Gel gel. Gel sen kaşındın gel. Gel. Attım tortureni. Evet. Senin oyunun da bitiyor şimdi. Senin oyunun da şimdi bitiyor. Dönüyorum sana da. Kaç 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 kaç. Arkadan birisi geliyor. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Lan biz alacağımızı aldık ya. Ana ölmedi lan. La Punisher sen niye ölmüyorsun la? Ha? Oğlum ölmen lazım la. Ha? Bir git la. Ana. Öldüremedik adamı. Ölümlerden ölüm beğen sayır. Oğlum süper kaçıyorsunuz ya. Harbi mükemmelsiniz ha. Şu adamın günahı neydi? Şimdi gideceğim onu öldüreceğim bak. Sugigok. Öldüreceğim diye kesin konuştum. Bakayım. Öldürürüz la. Bakayım. He öldürürüz. Ölür ölür. Ölür mü? Ölmedi. Hayır. Of. Uf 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 uf. Abo. Ölmedi lan. Ama şimdi öleceksin. Geliyorum. Nazrail'in geliyor. At bir şey. Evet. Hadi. No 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 no. Yemez lan. Yemez o la. Hadi. Hadi göreyim delikanlılığını. Aha gördüm tamam. Bak kritik geliyor. Kritik geldiği gibi öleceksin. At bir şey. Süpersin. Tamam. Evet. Çık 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 çık. Çık çık çık. Aha. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Ne oldu? Ha, vurayım mı sırtına? Ha?
Hadi. Ya. Gate atacaksın. Gate atmazsan knockout. Şu arkada birisi var. Kim o? Gentis Gamer. El Turco El Habibi. El Turco El Habibi. Kardeşim kusura bakma. Bu vatani görev yani. Nereye gidiyorsun la? Oğlum niye vuramadık biz sana? Ha? Ha? Sen de mi sağlamsın yahu? Ha? Sen de mi sağlamsın be güzel kardeşim? Öl artık. Biriniz ölün yani. Aaron De Palma. Ne güzel isimleriniz var. Genel olarak güzel isimleriniz var yani. Genel olarak ama. Süper kaçıyorsunuz. Vallahi müthiş kaçıyorsunuz. Ne çıkıyor la dire Cyploid senden? Ha? Priest'e gelip ben de burada farm atsam. Hunter Prime kimin peşindesin bilmiyorum da kanka, arkadan gelen tehlikenin farkında mısın acaba? Arkadan gelen tehlikenin acaba farkında mısın koçum? He? Acaba farkında mısın? Priest'inle beraber hatta. Ya kaçarsınız öyle. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Kanka lütfen küfür etme, tamam mı? Ama bunu yapmam gerekiyor da sen ne güzel oynuyorsun ya. Adam saniyesinde görüyor lan bizi. Şu bizi az önce çok zorlayan vatandaş değil mi? Evet o. Tam kendisi. Hadi evet, bu sefer zorlamadığın için teşekkürler. Gureba. Kanka balık tutan adamın öldürülmesi. Nefret ediyorum balık tutanları öldürenlerden çünkü beni de çok cins etmişlerdi. Ama ağaç keseni öldürürüm. Ağaç sonuçta bu. Hadi bakalım. Hadi adamım. Oğlum öldün mü? Ne oldun sen? Çık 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 çık. Aha. Ha karşılık veriyor ne? E gel. E gel. Hadi. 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 Yes. Arkada bir kişi daha bize atak yapıyor. Bir kişi daha atak yapıyor. Keleş Müzeyyen. Keleş Müzeyyen sen bizi nasıl görüyorsun lan hemen? Pırt. Bison umarım çok sağlam değilsindir hacı ya. Bakayım. Fena da değilsin ha. Vallahi. Harbi diyorum, fena da değilsin yani de. Bizim iki kişi olduğumuzun farkında mı değilsin? Bu neyin gazı? Ulan büyük kapışma var ha. Gelin lan. Hodri meydan lan. Gel lan. Gel. Sen gittin. Hadi bakalım. Hadi bakalım koçum. Gel. Nasıl oluyormuş gel. Sen de gittin. <laughs> Chrome XX Large. Gel la. Dur ya kaçma hemen. Ne kaçıyorsun? Dur. Adamım. Dön bana. Heh. Dön bana. Dön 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 dön. Süpersin. Ya bu nasıl bir kaçıştır? Hayır. Bence dön lan. Bence bizi öldürürsün. Dön. Gel. Gel gel. Oğlum itemlerimiz eşit işte. Gel. Heh. Aynen ya dön. Aynen kanka dön. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ya Chrome XH sana dönerim ha. Vallahi dönerim de arkandaki okçu zırıltı çıkartıyor. Senden korktuğumdan değil la. Senle kafa kafaya kapışırız biz, ben diyeyim sana. Hatta bak şöyle yapacağım. Ah be! Bir saniye daha yetişseydim. Janos. Kanka iki kişiyi öldürmem gerekiyor biliyor musun? O yüzden bunlardan biri sen olman gerekiyor. Maalesef ki. Nereye gittin lan? Bu insanlar müthiş kaçıyorlar ya. Biz olsak çoktan öldüydük ha. Selamünaleyküm gençlik. Şu bir. Şu iki. Vallahi bitti görev. Tık tık. Bitti. Haklarınızı helal edin dostlar. Şimdi almamız gereken bir kutumuz vardı bizim. Şu kutuyu alalım. Bakalım bu kadar garibanın farm atmaya çalışanların belası olduk. Ne işe yaradı, değil mi? Şimdi kutuyu kırmaya gidiyoruz. Giderken de azıcık muhabbet ediyoruz. Bu Death Valley'de 75 kill bence çok fazla ya. Benim gibi 2-3 tane asas gider sürekli öyle farm atan adamları darlar. Bundan çok şahsen memnun değilim de yapacak bir şey yok. Farmdan kazanamayan adam, zindanlardan drop alamayan adam ne yapacak? Alacak iki tane eline bıçak, gidecek slotları farm atan adamları doğuracak. 75 kill nefret ettirecek adamları. Yani mecbur hani mantıken. Normal oyuncu gözüyle baktığımda mecbur, çünkü farm slotlarında ya farm slotlarında rov olmayacak abi. Kimse rovla kasmayacak. Herkes böyle elle manuel kasacak. Bir de 2M 3M değil de şöyle 5-5.5M arasında saatlik bir para bırakırsa bence daha iyi olur. Bu hem 8-9-10 tane PC'si olanlar rov'dan kurtarırız. Hem piyasa daha böyle bir canlanır. İnsanların oyun oynama isteği gelir. Farm atma isteği gelir. Ben böyle sürekli slotlarlamaktan ben de memnun değilim ki. Neyse. Chest of Glory kırıyoruz. Abi Mage Elite Chest Armor 75 tane farm atan adamı buladıktan sonra aldığımız item Mage Elite Chest Armor. Diyecek bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşürüz dostlar. Bir dahaki videoda gene bir Row'la para kasma, ne bileyim manuel para kasma, slot karşılaştırma gibi şeylerle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sqadii kaçar.